Hansel ile Gretel. Büyük bir ormanın kenarında karısı ve iki çocuğuyla fakir bir oduncu oturuyordu. Çocuklardan erkek olanın adı Hansel, küçüğününki de Gretel'di. Oduncu kıt kanaat geçiniyordu ve işsizdi. Bir keresinde ülkede büyük bir kıtlık olduğu için adamcağız ekmek parası kazanamaz olmuştu. Bir akşam yatağa yattığında sıkıntıdan sağa sola dönüp durdu. Sonra karısına, "Ne olacak bizim halimiz, zavallı çocuklarımızı besleyemiyoruz, kendimizi bile doyuramıyoruz" dedi. "Dinle beni bey" diye cevap verdi karısı. "Yarın erkenden çocukları ormanın hiç balta girmemiş kısmına götürürüz. Orada onlara ateş yakar ve birer parça ekmek bırakırız. Sonra da işimize bakarak onları yalnız bırakırız. Onlar evin yolunu bir daha bulamaz. Böylece onlardan kurtulmuş oluruz." "Olmaz hanım" dedi adam. "Ben bunu yapamam. Nasıl onları ormanda yapayalnız bırakırım? Çok geçmez vahşi hayvanlara yem olurlar." "Aptallık ediyorsun" dedi karısı. "O zaman dördümüz de açlıktan ölürüz. Sen tabutları şimdiden hazırla." Hiç durmadan konuşarak adamın başının etini yedi. Sonunda oduncu razı oldu. Bir yandan da ama çocuklara çok üzülüyorum deyip durdu. İki çocuk açlıktan uyuyamamıştı. Üvey annelerinin söylediğini duymuşlardı. Gretel acı acı ağlayarak Hansel'e, "Bu da mı başımıza gelecekti?" dedi. "Sus Gretel" diye cevap verdi Hansel. "Üzülme, ben ikimize de bakarım." Anne ve babaları uyuyunca genç oğlan kalkıp ceketini giydi. Sokak kapısını açarak usulca dışarı çıktı. Ay ışığı kapı önündeki gümüş para gibi parlayan ufak ve beyaz çakıl taşlarında yansımaktaydı. Hansel eğilerek toplayabildiği kadar topladığı bu taşları cebine doldurdu. Sonra Gretel'in yanına vararak, "Üzülme kardeşim, rahat rahat uyu sen, Tanrı bizi unutmaz" diyerek kendisi de yatağa yattı. Gün ağarıp da güneş yükselince üvey anneleri gelip ikisini de uyandırdı. "Hadi kalkın tembeller, ormana gidip odun keseceğiz" diyerek her birine birer dilim ekmek verdi. "Bu sizin öğle yemeğiniz, daha önce yiyip bitirmeyin, yoksa başka yemek yok" dedi. Gretel ekmekleri önlüğünün cebine koydu. Çünkü Hansel'in cepleri çakıl taşıyla doluydu. Derken hep birlikte ormana doğru yola çıktılar. Bir süre gittikten sonra Hansel durdu. Başını çevirerek evlerine doğru baktı. Bunu birkaç kez yineledi. Babası, "Hansel ne bakıyorsun öyle? Dikkat et, geç kalıyorsun" dedi. "Şey baba" dedi Hansel. "Benim beyaz kedim dama çıkmış da galiba bana güle güle diyor" diye cevap verdi. Ama üvey annesi, "Hadi oradan deli, o kedi falan değil. Sabah güneşi bacaya vurmuş, onun gölgesi" dedi. Aslında Hansel kedi falan görmemişti. Ancak ikide bir cebindeki parlak çakıl taşlarından bir tane alıp yere atıyordu. Ormanın ortasına geldiklerinde babaları, "Hadi bakalım çocuklar, odun toplayın da ateş yakayım, yoksa üşürsünüz" dedi.
Hansel ile Gretel bir yığın çubuk topladılar. Çubuklar ateşe verildi. Alevler yükselirken kadın, "Ateşin yanına uzanın çocuklar, dinlenin biraz. Biz gidip odun keseceğiz. İşimiz bitince geri dönüp sizi alırız" dedi. Hansel ile Gretel ateşin başına geçti. Öğlen olunca birer dilim ekmek yediler. Uzaktan balta sesleri işittikleri için babalarının yakında bir yerde olduğunu sandılar. Oysa bu balta sesi değildi. Rüzgarın bir oraya bir buraya salladığı kuru bir ağaca takılmış bir daldı. Uzun süre oturmuş olmanın verdiği yorgunlukla gözleri kapanan iki çocuk derin bir uykuya daldı. Tekrar uyandıklarında etraf kapkaranlık. Gretel ağlamaya başlayarak, "Bu ormandan nasıl çıkacağız?" dedi. Ama Hansel, "Bekle biraz daha ay çıksın, o zaman yolu buluruz" diyerek onu yatıştırdı. Dolunay tepeye yükseldiğinde Hansel kız kardeşi elinden tutarak çakıl taşları serpiştirdiği yoldan yürüdü. Ufacık taşlar yeni basılmış para gibi parlıyordu. Bütün gece yürüdüler ve gün ağarırken babalarının evine döndüler. Kapıyı çaldılar. Kadın onları görünce, "Ah yaramaz çocuklar, ormanda uyuyakaldınız herhalde. Biz de bir daha gelmeyeceksiniz sandık" dedi. Ama babaları çok sevindi çünkü onları bıraktıkları için çok üzülmüş. Aradan çok geçmedi. Yoksulluk her köşede kendini hissettirmeye başladı. Çocuklar üvey annelerinin yatakta babalarına şöyle söylediğini işittiler. "Hepsini yedik içtik. Sadece yarım somun ekmeğimiz kaldı. Ondan sonra işimiz bitik. Çocuklar bu evden gitmeli. Onları ormanın ta derinliğine bırakalım ki yollarını bulamasın. Yoksa başka çaremiz yok." Adamın yüreği burkuldu. "Son kalan ekmeği çocuklarla paylaşsan bari" dedi. Ama kadın onun söylediğini dinlemedi bile. A'yı diyen B'yi de söylemeli. Bir kere sakalı ele verdin mi iş işten geçmiş demektir diye yakındı. Ama çocuklar henüz uyumamış ve konuşulanları duymuştu. Onlar uyur uyumaz Hansel yatağından kalkarak dışarı çıkıp geçen sefer olduğu gibi çakıl taşı toplamak istedi. Ne var ki kadın kapıyı kilitlemişti. Hansel dışarı çıkamadı. Yine de kız kardeşini yatıştırarak, "Ağlama Gretel, sen uyumana bak, Tanrı bize yardım edecektir" dedi. Ertesi sabah kadın çocukları yataktan kaldırarak her birine birer dilim ekmek verdi. Ama bu seferki daha da azdı. Ormana giderken Hansel onu cebinde ufaladı ve hiç belli etmeden kırıntıları yola serpiştirdi. Babası, "Hansel ne diye durup oraya buraya bakıyorsun?" diye çıkışınca oğlan, "Evimizin damındaki güvercine bakıyorum, galiba bana güle güle demek istiyor" deyince kadın, "Hadi oradan deli, o güvercin falan değil, bacaya vuran güneşin gölgesi" diye söylendi. Ama Hansel bir yandan yürürken öte yandan ekmek kırıntısı serpmeye devam etti. Kadın çocukları ormanın ta derinliklerine sürükledi.
O zamana kadar buraya hiç gelmemişler. Büyük bir ateş yaktıktan sonra, "Siz burada kalın çocuklar, yorgunsanız yatın uyuyun biraz. Biz gidip odun keselim. İşimiz bitince gelir sizi alırız" dedi. Öğlen olunca Gretel ekmeğini Hansel'le paylaştı. Çünkü oğlan kendi hakkı olan ekmeği yola serpiştirmiş. Derken yatıp uyudular. Akşam oldu ama zavallı çocukların yanına kimse gelmedi. Ancak gece uyandılar. Hansel kız kardeşini, "Bekle biraz Gretel, ay çıksın hele, o zaman serptiğim ekmek kırıntılarını görerek yolumuzu buluruz" diyerek avuttu. Ay çıktığında yola koyuldular ama hiçbir ekmek kırıntısı göremediler. Çünkü ormandaki binlerce kuş hepsini gagalayıp yemişti. Hansel, "Biz yine yolumuzu buluruz" dedi ama bulamadılar. Böylece bütün gece yürüdükten sonra ertesi gün akşama kadar yol aldılarsa da ormandan çıkamadılar. Karınları o kadar acıktı ki ağaç diplerinden topladıkları birkaç çilekle yetindiler. O kadar yoruldular ki yürüyemez oldular ve bir ağacın altında kıvrılarak uykuya daldılar. Evden ayrılalı 3 gün olmuş. Tekrar yürümeye başladılar. Ama gittikçe ormanın derinliklerine saplanıp kaldılar. Yakında yardım gelmezse susuzluktan ölebilirlerdi. Öğlen olduğunda bir ağacın dalına konmuş beyaz ve güzel bir kuş gördüler. O kadar hoş ötüyordu ki durup onu dinlediler. Kuş bir süre öttükten sonra kanatlarını çırpa çırpa önlerinden uçtu. Çocuklar onu takip etti. Kuş ufacık bir evin damına kondu. İki kardeş eve yaklaştığında bunun ekmek hamurundan yapıldığını ve üzerine kurabiye yapıştırıldığını fark etti. Pencereleri ise beyaz kesme şekerdendi. "Hadi yiyelim, kendimize bir ziyafet çekelim. Ben damdan başlayayım yemeğe, sen de pencereyi ye. Çok tatlı olmalı" dedi Hansel ve dama tırmanarak bir parça koparıp tadına baktı. Gretel de pencereye yaklaşarak kemirmeye başladı. Derken evin içinden bir ses yükseldi. "Kim yiyor çıtır çıtır benim evimi böyle?" Çocuklar. "Bunu yapan Rüzgar, sen ona söyle" diye cevap vererek hiç aldırış etmeksizin yemeği sürdürdü. Pasta damdaki Hansel'in o kadar hoşuna gitti ki bir parça da aşağıya attı. Bu arada Gretel yuvarlak bir pencereyi tamamen yemiş. Yere çömelerek biraz keyif çıkardı. Birden kapı açıldı ve değneğine tutuna tutuna dışarı bir cadı kadın çıktı. Hansel ile Gretel o kadar korktu ki yere düştüler. Kadının elindeydiler artık. Kadın başını iki yana sallayarak, "Ay ay sevgili çocuklar, kim sizi buraya getirdi? Gelin içeri, evimde kalın, korkmayın, başınıza bir şey gelmez" dedi. İkisini de ellerinden tutarak içeri soktu. Sofrada güzel yemek vardı. Süt ve şekerli bazlama, elma ve fındık. İki de bembeyaz ve tertemiz yatak hazırlanmıştı. Hansel ile Gretel hemen yattılar. Sanki cennetteydiler.
Cadı kadın onlara mahsus böyle davranmıştı. Aslında niyeti kötüydü. Çocukları sürekli buraya çekmek için yapmıştı bu kurabiyeli evi. Onları ele geçirdiğinde öldürüp kazanda pişiriyor, sonra da yiyordu. Cadıların gözü kırmızı olur ve uzağı göremez. Ama hayvan gibi iyi koku alırlar ve bir insan yaklaştığında hemen sezerler. Nitekim Hansel ile Gretel yaklaştığında pis pis gülerek "Onları yakaladım, elimden kaçamazlar" diye söylenmişti. Ertesi sabah çocuklar uyandığında cadı kadın kalkmıştı bile. Güzel güzel uyuyan kırmızı yanaklı çocukları görünce kendi kendine "Nefis bir yemek olacak" diye mırıldandı. Sonra cılız eliyle Hansel'i yakaladığı gibi ufak bir ahıra soktu. Demir parmaklıklı kapıyı da üstüne kapadı. Oğlan ne kadar bağırdıysa da duyan olmadı. Cadı kadın daha sonra Gretel'in yanına vardı ve sarsarak uyandırdı. "Hadi kalk bakalım tembel kız. Git su taşı. Sonra da ağabeyin için iyi bir şeyler kaynat. Kendisi dışarıdaki ahırda. İyi yesin de semirsin biraz. Ne zaman şişmanlarsa onu o zaman yiyeceğim" dedi. Gretel acı acı ağlamaya başladı ama ne fayda. Cadının söylediğini yapmak zorundaydı. Bu arada zavallı Hansel'e en güzel yemekler sunurken Gretel'e sadece yengeç kabuğu yeme kısmet oldu. Her sabah cadı kadın usulca ahıra yanaşıyor ve "Hansel, uzat bakayım elini, bakalım kilo almış mısın?" diyordu. Hansel ise ona her sabah bir kemik uzatıyordu. Cadı kadın da gözleri iyi görmediği için bunu Hansel'in parmağı sanıyor ve oğlan niye şişmanlamadı diye şaşıp kalıyordu. Aradan 4 hafta geçti. Hansel hala zayıf kalınca cadı kadının sabrı tükendi ve "Hey Gretel" diye seslendi. "Hadi çabuk ol, su taşı. Hansel ister zayıf olsun ister şişman, yarın onu kesip yiyeceğim." Ah zavallı Gretel, su taşırken nasıl da sızlanıyordu bir bilseniz. İki gözü iki çeşme ağlarken, "Ulu Tanrım bize yardım et. Keşke bizi ormanda vahşi hayvanlar yeseydi. Hiç değilse birlikte ölürdük" diye söylendi. Cadı kadın, "Kapa çeneni, bunun bir faydası yok" diye çıkıştı. Ertesi sabah Gretel kovayla su taşıdıktan sonra ateş yaktı. Cadı kadın, "Önce ekmek yapalım. Ben fırını yaktım, hamuru da hazırladım bile" diyerek zavallı kızı içinden alevler çıkan fırına doğru iteledi. "Gir içeri bak bakalım ekmek yapılacak kadar ısınmış mı" diye ekledi. Asıl niyeti kız içeri girer girmez fırının kapağını hemen kapatmaktı. Onu da kızartıp yiyecekti. Ama Gretel onun ne düşündüğünü anlayıverdi. "Ama içeri nasıl gireyim?" diye sordu. Cadı kadın, "Aptal kız, görmüyor musun? Fırının ağzı yeterince açık. Ben bile sığarım" diyerek kafasını fırının içine doğru soktu. O anda Gretel onu tüm gücüyle içeri iterek fırının demir kapağını kapayıp sürükledi. Cadı kadın bar bar bağırmaya başladıysa da Gretel oradan uzaklaştı. Tanrı tanımaz cadı yana yana öldü. Gretel hemen Hansel'in yanına vardı. Ahırın kapısını açarak "Hansel, kurtulduk. Cadı kadın öldü" diye haykırdı.
Hansel kapalı kafesten uçan kuş gibi ahırdan dışarı fırladı. İki kardeş sevinçle kucaklaşıp öpüştü. Artık korkmaları için bir neden yoktu. Cadı kadının evine girdiler. Her köşede içi inci ve kıymetli taşlarla dolu sandıklar vardı. Bunlar çakıl taşından daha iyi diyen Hansel onları ceplerine yerleştirdi. Eve de götürelim biraz diyen Gretel de önlüğünün cebini doldurdu. Hansel, hadi artık eve dönelim de şu büyülü ormandan kurtulalım dedi. Birkaç saat yol aldıktan sonra bir dere kenarına vardılar. Karşıya geçemeyiz dedi Hansel. Ne bir köprü var ne de başka bir şey. Burada gemi de yüzmez diye cevap verdi Gretel. Ama şurada beyaz bir ördek yüzüyor. Ona rica edersem belki bizi karşıya geçirir. Ve seslendi. Ördekçik, ördekçik, bak biz çıka geldik. Gretel ile Hansel. Karşıya geçirirsen bizi, hep hasretle anarız sizi. Ördek yanaşıverdi. Hansel üzerine binerek kardeşini de yanına çağırdı. Olmaz diye cevap verdi Gretel. İkimiz ona ağır geliriz. Bizi birer birer taşısın. Ördek öyle yaptı. İki kardeş sağ salim karşıya geçtikten sonra bir süre daha yürüdü. Yürüdükçe orman yavaş yavaş onlara tanıdık geldi ve sonunda uzaktan baba evini gördüler. Hemen koşmaya başladılar ve eve dalıp babalarının boynuna sarıldılar. Adamcağız onları ormanda bıraktıktan sonra bir gün bile rahat edememiş. Bu arada karısı da ölmüş. Gretel önlüğünü açtı. Onca inci ve kıymetli taş yere dağıldı. Hansel de cebindekileri boşalttı. O günden sonra tüm sorunları ortadan kalktı. Burada biter masalım. Önümden fare geçti, ne yapalım? Kim yakalarsa onun olsun, eli kürk başlıkla dolsun.